Arkadaşlar ben Emir, bugün sizlerle Brawl Stars'ın e, bu galiba altıncı mı ne öyle bir şey tam bilmiyorum ama işte e, yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde kardeşimle kupa kasacağım. Bakış açısı gelmiş. Ben de kimle gireyim bakayım şuradan. E, kimle gireyim kimle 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 kimle. Bakayım bakalım. İşelle gideceğim. Arkadaşlar bu arada kardeşimin klanı da var. Hesabı da çok güzel bu arada. Yani kardeşimin klanına gelmeyi unutmayın. Ben size göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir klanı var. doksan bin kupa. Şu, şu da benim eski hesabım. Çok seviyordum ya. Kutu biriktirip bir çıkarmıştım. Neyse. Evet arkadaşlar hemen maçımıza girelim. Mobizen'i şöyle alalım. Evet kardeşim onu kırıyor. Ben de şu kutuyu kırayım. Abi Jackie. Samet kaç, Samet kaç. Samet onu alma, kaç. Abi lag var ya. Dünden beri internette lag var. Aa, Samet öldü. Neyse ya. Boşver. Eksi dört. Dın dın dın. Acaba kim seçeyim ki? Arkadaşlar ben Emirkan hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar şu an Emirkan hesabındayım gördüğünüz gibi. Bir tane de kardeşim istek attı. Kutum var bir tane de. Açayım hemen, bir şey çıkmayacak ne de olsa. on iki tane verdi. Oha. Beleş kutudan on iki tane elmas mı verdi? Neyse bir tane kostüm alalım ya. Videonun başlığı çıkar. Uğur böceği bir alayım.
Evet, videonun başlığı çıktı. <laughs> Uğur Böceği Bea'yi aldım. İyi oldu ya. Brawl Stars'ta hiç Uğur Böceği Bea ile oynamamıştım. Ee, gördüğünüz gibi bu arada sekiz biti aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bea'nin yeni kostümü çok güzel ya. Abi beleş kutudan nasıl on iki tane şey çıktı ben anlamadım. Samet sağdakine daldı. Ben de şuna dalayım. Ama Samet soldakine, ben sağdakine. Abi şu Bea neden böyle düşük hasar veriyor? Güzel ya, ben Uğur Böceği Bea'yi seviyorum. Onu almayacağım çünkü tuz herkes ona gidiyor. Samet'i ona göndereyim. Bak mesela orada Viking Bull oraya gitti. Bakın şimdi orada bir üçüncü Dünya Savaşı çıkacak. Ve Samet. Hayırdır oğlum? Bir dakika, tamam. Onu alabilirim. O Samet şeyini kullandı, aksesuarını. Şuradan sekizlik bir El Primo bana dalmaya çalışıyor Allah'ın sapı. Bak. Leon'la beni kıstıracaklar. Lan bana acıyın. Samet çaldı pusuyor. Her zamanki yaptığı iş.
Sen ölme diye yaptım ben. Ay yenilmeyek diye diyorum.
Leon'un klonu geliyor Samet.
Allah.
Öldür. Kaç oradan, kaç. Tamam tamam sen öl.
Ay.
Arkadaşlar bu arada kardeşimin kanalı linkini açıklamada bulabilirsiniz. Onun da güzel kanalı var. kırk abonelik. Samet'e Brawl Stars diye. Ben de çalıda pusayım. Tamam, hesaplaşmaya kalırsak güzel olur. Kesin şuradaki Viking Bull'la kalacağım ya. Dur Samet, burada dur. Çalıda dur. Bak burada kimse bizi şu an bilmiyor burada olduğumuzu.
Ben aksiyon seviyorum ya, burada durmam.
Gel şöyle. Tamam. Tamam. Dur alma. Tamam al. Al al al.
Allah.
Bir dakika. Sıkıştık.
Dur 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 dur. Dur tamam.
Abi bunlar niye ölmedi?
Dur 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 tamam. Şimdi hesaplaşmaya kalacağız. Evet.
Kaldık tamam, şimdi ölsek zaten artı yedi alırız.
Ben artı dört alıyorum.
Alma sen de.
Bütün karakter yüksek.
Ya abi ya. Samet düşük kupalı bir karakterle gir ya. Piper gir. İki tane uz-
Ama Mister P kastım.
Piper gir. Piper da güzel karakter.
Hadi. Abi Uğur Böceği bir de iyi ya.
Be cool.
Evet.
What a fascinating biosphere.
Evet arkadaşlar, sessizlik oldu bu arada. Çünkü oyuna odaklanıyorum. Oyuna odaklanıyorum derken orada da yeniliyorum. Çok zeki bir insan olduğum için. Kalan takım sayısı beş. Kardeşim orada manyak, manyak gibi sıkıyor millete. Ben de çalda ikinci atış olan bir B gibi burada duruyorum. Son durum güncellemesi. Orada bir tane Poco var. Koya Poco diyeceğim ben. Hayırdır lan sen? Neyse. Kaçtı. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Samet yanıma gel Samet. Neyse ben bir B olarak onu almak. Gelin lan buraya. Ben number B. Numaralı. Lan öldürün onu. Öldüremedim. Şöyle şuradan bir sıkayım. Aha Poco geliyor, intikam alacak. Kardeşim yakayı kurtardı. Aha vallahi Samet'e daldı. Abi bana dalma. Abi ya. Öldük. Neyse. Başka bir karakterle gireyim. sekiz bit aldım ama hiç sekiz bitle girmedim. sekiz bit nerede? Yükseltemiyoruz zaten bunu. Hadi Samet gir. Kardeşim de Jack'i aldı. Her zaman orada kutu oluyor ya. Beni bekle Samet. Yavaş. Şu sekiz biti bu kadar yavaş yapayım mı? Alem İnsan az hız getirir. Samet de orada şey Karşıdan bana deli gibi sıkan bir Uğur King. Evet, Samet gidiyor. Ölebilir mi? Abi ölme. Neyse. Burada ne yapıyor çok merak ediyorum. Acaba kim öldürecek? Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yani kanalıma uzun süredir video atmıyordum. En son bir ay mı öyle bir şey video atmadım. Yani biraz bundan sonra düzenli olarak videomuz gel video gelecek. Lan Samet beni kurtar. Bir dakika. Sen de aklı sıra bize bir şey yapmaya çalıştığını yapayım. Şundaki oyunu oyunun biriktiriyor alamamış. Neyse. Almak istemedim. Ama Samet can bastı ve dokuz yüklü bir. Bir dakika şu boğuyu. Oo, tamam boğ öldü. Sen de ben onu alacaktım. Ben onu alacaktım abi. Nerede o sen? Şurada bir tane takım var. Burada da bizimkiler var şu an. Bir dakika. Şu an hiçbir şey yapamazlar bize. Çünkü neredeyse on yüklü. Yani on yüz vardı. Lan ben yenileceğim. Ah, abi ya. Oynayamadım. Of ya. Abi ya. Neyse. Evet, bir tane kutumuz oldu. Açıyorum ve hiçbir şey gelmiyor. Oye. Çok mutluyum hiçbir şey gelmediği için. Poco'yu geliştirelim. Poco. Aksesuarla alınabilir. Abi ben bir yer daha Brock gireceğim ya. Ama tek hesaplaşma gireceğim kardeşimle, yani tek hesaplaşma gireyim. Kardeşim de çıktı zaten. Bir Brock atalım. Ondan sonra da Uğur Böceği B ile maçımızı bitiririz. Videomuzu bitiririz.
Evet, şurada iki tane kutu var. Bir dakika, şunu şöyle yapalım. Evet. yedi kişiyiz. Şu Jack'e bir dalayım. Hayır abi, beni çekmene izin vermem. Beni çekemezsin. Abi ya Bibi. Ben şimdi o Bibi'nin canı, canını okurum. Evet. iki atışlık bir şey. Bir elde bir atalım. Uğur böceği bir.
Be free! Let's see what's buzzing.
Bım bım bım.
Be cool.
Abi bir dakika. Hemen bana dalmayın ya. Tamam. Bak Piper gelmiş, oradan dalıyor bana. Bak. Bibi delikanlı çıktı. Gel lan buraya. Gel. Bak şimdi o yükü otlanacak. Ama orada kendi kırdığı var. Çünkü onu alacak. Ben de sap saçma sapan şey diyorum. Arkadaşlar bu arada karantinada ne yapıyorsunuz ben merak ettim. Yani ben evde oturuyorum öyle. Test çözüyorum falan, kitap okuyorum. Öyle geçiyor yani. Bir dakika abi, şu neydi? Şu Jackie. Abi o kaktüsü alacaksın. Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun? Kaçtı. Ama ben ben bunu öldürürüm. Olduğu yerde sayıyor zaten. Abi şu kesin şöyle. Evet. Abi. Rock. Abi. Abi ya. Abi böyle bir pazarlık olmaz ya.
Evet, artı beşimizi aldım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.